Merhaba arkadaşlar, bugün pancafe manager ortamından sipariş sistemini sizlere anlatacağım. İlk olarak sipariş sistemini kullanabilmemiz için stok bölümüne sipariş verilebilecek ürünleri tanımlamamız lazım arkadaşlar. Stok bölümüne erişebilmek için ayarlar bölümüne erişmemiz lazım ilk önce. Ayarlar bölümüne eriştikten sonra stok emanet bölümünü tıklayıp buradan stok alanına tıklıyoruz arkadaşlar. İlk olarak stoğumuza ürünlerimizi tanımlayalım. Ürünlerimizi tanımlamadan önce buradan stok simgemizi, yani sipariş vereceğimiz ürünlerin ikonunu buradan simgesini belirtebiliriz arkadaşlar. Buradan ürünün dilersek hızlı satış yapabilmemiz için barkod belirleyebiliriz. Buradan ürün ismini, buradan ürünün kategorisini ve ürün birim satış fiyatını da belirleyebiliriz arkadaşlar. İlk olarak ben ilk ürünüm kutu kola olacağı için şu anki simgem ideal. Buradan stok adını kutu kola olarak belirliyorum arkadaşlar. İlk ürün kutu kola yazdım. Buradan ürün kategorisi içecekler ve ürün birim satış fiyatı 1,5 lira olarak tanımlıyorum arkadaşlar. Buradan kaydet diyebilirim arkadaşlar. Dilerseniz stok takibi yapabilmeniz için stok alım yap diyerek mevcut stoğa girerek stok takibi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu yaptıktan sonra bir ürün daha gireceğim. Tekrardan burayı seçtim. Buradan ürün simgesini seçip kutu fanta tanımlıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde kategoriler içecekler olsun. Birim satış fiyatı da 1,5 tekrardan bir ürün daha tanımlayalım. Ve bu da çay olsun arkadaşlar. Küçük çay diyelim. Tekrardan kategorisi içecekler olsun ve bunu da 50 kuruş yapalım arkadaşlar. Kaydet diyerek birkaç daha ürün daha tanımlıyorum arkadaşlar. Bu da ne olsun arkadaşlar? Şuradan ürün seçelim, bir de yiyeceklerden hot cake tanımlayalım. Bu da kategorisi yiyecekler olacak arkadaşlar. Birim fiyatı da 75 kuruş yapıp kaydet diyelim. Tekrardan bir ürün daha tanımlayalım. Bu da şekol olsun diyelim. Tekrardan stok adına şekola arkadaşlar. Buradan kategorisi içecekler olsun. Birim fiyatı da 1 TL olsun arkadaşlar. Kaydet diyerek stok alanına sipariş vereceğim ürünleri bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi gelelim sipariş sistemine ürünleri oluşturduğum stoktaki ürünleri tanıtmaya arkadaşlar. Bu pencereyi kapatıyorum arkadaşlar. İlk olarak bir masa seçiyorum. Buradan sipariş ekle penceresine ulaşıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sipariş ekleme penceresi ne ulaştık arkadaşlar. Buradan düzenleme modunu tıklayarak stok bölümüne tamamladığım ürünleri şimdi sipariş penceresine tamamlamam gerekiyor arkadaşlar. Client'e sipariş verebilmesi için.
Buradan dileyerek sayfa başlığını çoğaltabilir ya da azaltabilirsiniz. Buradan sayfa başlığını tanımlayabilirsiniz. Ben buradan kafeteryadaki ürünler diyebilirim. Ve buradan uygulaya diyerek buradaki ürünlerin başlığını değiştirmiş olabiliriz. Buradaki boş butonlu alanlara ürünlerimizi tamamlamamız gerekiyor arkadaşlar. Ve buradan tıkladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi stok listesi geldi. İlk olarak kutu kolayı tamamlayıp tamam diyorum arkadaşlar. Tekrardan boş kutucuğu tıklıyorum arkadaşlar. Tekrardan stok listesi karşımızda. Buradan kutu fantayı tamamlıyorum. Tekrardan bu şekilde stoğa tamamlamış ürünlerimi sipariş sistemine tanıtıyorum arkadaşlar. Burada çayı tanıtıyorum. Son olarak da popkeki tanıtıp tamam diyorum arkadaşlar. Şu an bu ürünlerimi sipariş sistemine tanımladım. Buradan düzenleme modunu kapatıyorum arkadaşlar. Kapattıktan sonra pencereyi de kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi client bölümüne gidelim. Oradan sipariş verelim server'a. Client bölümüne geçtim arkadaşlar. Buradan client'in sağ barından sipariş ver butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Görüldüğü gibi serverda tamamladığım ürünler, kafeteryadaki ürünler burada göründü arkadaşlar. Client'tan bir kutu kola, bir de popkek siparişi vereceğim. Kutu kola ve popkek ürünlerimi listeme ekledim. Buradan siparişi ver diyerek server makinama sipariş sistemi gönderdim arkadaşlar. Server makineye geçelim. Gördüğünüz gibi server makinede kafe 2'den bir popkek, bir tane de kutu kola siparişi gelmiş arkadaşlar. Bunu onayla diyerek sistemimize ekleyebiliriz. Ya da kapat diyerek şimdiden bu sipariş istekleri bölümünden tutturabiliriz. Tekrardan sipariş dilersek tıklayarak buradan onayla diyerek hesaba yansıtabiliriz arkadaşlar. Şimdi hesap kesim alanına gidelim ve kafe 2'ye ait sipariş alanına kutu kola bir de popkek eklenmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sipariş ücreti de 2.25 kuruş olarak işlemiş arkadaşlar. Hesap ücretiyle toplam 2.75 TL olarak hesabı kes diyerek bu işlemi uygulayabilirsiniz. Beni izleyip dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça.